Selamlar, merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün çok şık bir modelimi göstermek için hemen kamera karşısına geçtim. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden anlatıma geçelim. Anlatıma geçmeden önce yorumlarını benimle paylaşıp videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. El emeği bir ne paylaşıyor merak ediyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi modelimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekil hafif örümceğini şu şekil uzatıyorsunuz. Şöyle içinden geçiriyorsunuz. Şöyle şu şekil geçiriyorsunuz. Çıkarıyorsun tekrardan. bir, iki. Şu şekil şunu saymıyoruz. bir, iki, üçüncü alt zincirimize şöyle batırıyoruz. bir, iki, üç. Şu şekil arkadaşlar. Şimdi şuraya, şunu yaptık da direği. Şimdi şunu yapıyoruz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekil. Örümceğimin hemen şu tepesine şöyle içine batırıyorum şu şekil. Düzüne çeviriyorum. bir, iki. Tığımın üstüne ip alıyorum. Şöyle halkamın içine geçiriyorum. bir, iki, üç. Tekrardan bir, iki. Şu şekil arkadaşlar, tekrar bir, iki, üç. Aynı şekilde halkamın içinden geçiriyorum. Şöyle. Şöyle. bir, iki, üç. Aynı şekilde halkamın içinden geçiriyorum. Şöyle. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle direğimi dolduruyorum şöyle. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekizinci arkadaşlar halkamın içine geçiyorum. Şöyle minicik halkam var. Şöyle içine. Şu şekil. Şöyle. Şu şekil şimdi direğimi dolduruyorum. Şöyle boş bırakarak şöyle içine geçiriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle altı, yedinciyi hemen şunu dibinde yandaki dibinin içine batırıyor şöyle. Şu şekil. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde örümcek çekiyorum.
Şöyle bir, iki, bir, iki, üçüncü alt zincirimize batırıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şöyle direğimi doldurayım arkadaşlar şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci alt zincirimize batırıyorum şöyle. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Aynısını yapıp dönüyorum. Aynı şekilde bir tane daha yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan şu yaprakta bir tane daha yapıyorum. Hafif örümceğimi çekiyorum. bir, iki. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Şunun gibi yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, burada bırakıyorum. Sizler de aynı şekilde devam edebilirsiniz. Aynı şurada anlattığım gibi arkadaşlar, şu şekil. Şurada anlattığım gibi. Aynısı bunu da yaptım. Şöyle. Şimdi şu çiçek orta kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şekil halka gerekiyor. Şu şekil ipinizi tutuyorsunuz. Şekil içinden geçiriyoruz. Şöyle. Şu şekil halkayı geçiyoruz kafasına, şu şekil tığımızın içine. Şöyle. bir, iki, üç. Tam üstte ip alıyorum. Şekil halkam için geçiriyorum. Şöyle. bir, iki. Tekrar alıyorum. bir, iki. Tekrar tam üstte alıyorum. Sürekli tığımızın üstte şu şekil ip doluyoruz. Halkamın içinden geçiriyorum. bir, iki seferde çıkarıyorum. on tane doldurup dönüyorum arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu ucunun hemen içine şöyle şu şekilde birleştiriyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Şu şekilde kesiyorum. Şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde yakıyoruz. Şöyle beyaza geçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ipinizi tutuyorsunuz. Aynı sarı renkte gösterdiğim gibi. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şu ilmeklerimizin tepesine şöyle şekil göstereyim. Şunların tepesine şöyle alıyoruz.
Şöyle. Şu şekil. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Şu şekil. Şunun dibini saymıyoruz. İlmeğin tepesini bir, iki, üçüncü şöyle batırıyoruz. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yandaki dolgumuzun tepesine şöyle batırıyorum. Şu şekil. Tekrar da aynı şekilde zincir çekiyorum. Şu beyazı yaptığım gibi beş tane doldurup dönüyorum arkadaşlar. Şu şekil aynı şunun gibi devam ettim. Döndüm arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı zinciri çekiyorum. Zincir boyutları aynı çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. bir, iki. Şimdi örneğimizi alıyoruz. Şu şekil düzene. Şöyle düz. Şu şekil halkamızın tepesine geçiyoruz. bir, iki, pardon. bir, iki, şöyle. Şu şekil dolduruyorum. Şöyle. bir. Arkadaşlar şu direklerinizi, zincirlerinizi kaç tane çekiyorsanız sürekli aynı şekil çekin arkadaşlar. Yani beş ise beş çekin, altı ise altı çekin. Sayınızın kaçıncı sayısı çekiyorsanız aynı sayıda geçin. Yoksa örneğiniz bozulur arkadaşlar. Tekrardan dibine. Şurada gösterdiğim için burada göstermeye gerek yok arkadaşlar. Önemli yerlerini gösteriyorum. Tekrardan zincirimi çekiyorum. Şu şekil tığıma doluyorum. bir, iki, şöyle ikinci direğimizi alıyoruz. Şöyle. Tekrar da çeviriyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı şekilde dolgumu dolduruyorum. Aynısı olduğu için arkadaşlar hızlı yapıyorum. Sizlerin vakti gitmesin diye. Şöyle sonuncunun en dibine, şu zincirimizin dibine şöyle batırıyoruz. Tek seferde kestikten sonra şekil ters çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle.
Şu şekil yakıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, oyamın sonuna geldim. Bugün çok gösterişli tığ oyamı ayrıntılı bir şekilde sizlere anlattım. Sizler de daha fazla cıvıl cıvıl oya videoları için kanalıma abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız ki kanalıma attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Elimi birde kalın.